Burada kırk dönümlük bir fındık bahçemiz mevcut. Ee, daha önceleri ben e, fındığa bayağı önem veriyordum. Yani ne kadar daha çok verim alırım, ne kadar rekoltemi arttırırım diye sürekli hep düşünüyordum. Ee, fındığın suya ihtiyaç olduğunu, bu konuda da bir firmayla görüşerekten bayağı bir araştırmalar yaptım. Araştırmalarım sonucunda e, hem sulamayı hem de gübreyi aşağıdan vermeyi e, kararlaştırdım. Bununla ilgili devletimizin hem yüzde elli hibesi ya da e, fa- faizin yani tamamını sıfır olaraktan veriyordu. Senede bir kere ödüyorsunuz. Buna başvurdum. Çıktı. E, Ziraat Bankası'ndan tamamına sıfır faizle senede bir kere ödemeli şeyimizi kullandık. E, şu anda yaptık. E, yani akşamları saat on ile altı arasında tarlamı suluyorum. Gübre vereceğimiz işte top, e, toprak analizlerimizi yaptık. Yani reçetemizde işte ne zaman ne gübremizi verecekse işte holderimizi karıştırıcımızın içine koyuyoruz. Yerin altından kendisi e, ocaklar gübreyle buluşuyor. E, ilk aldığımız zamanlar biz burada e, kilo bazında yüz yüz yirmi kilo civarında alıyorduk. Bu sene bunu iki yüz elli iki yüz yetmiş kiloya kadar çıkarttık. Ama e, bundan sonraki seneler beş yüz altı yüz kilo civarında bir verim almayı, fındık almayı düşünüyoruz. Su alan fındıkla su almayan fındığı arasında gerçekten gözle görülür bir şekilde çok büyük fark var. Fındığın gelişimi olsun, sürgünü olsun, yaprakların rengi olsun, e, sürgünlerin gelişmesi olsun. Yani geç kaldığım için biraz kendime kızıyorum açıkçası. Keşke biraz daha e, önce yaptırsaydım bunu.
Yüzey altı damla sulama sistemi ve basınçlı sulama sistemlerinde e, Tarım Bakanlığı, Ziraat Bankası üzerinden ve Tarım Bakanlığı üzerinden iki tane e, çiftçiye doğrudan desteği vardır. Ziraat Bankası üzerindeki desteği sıfır faizli. Bu yıl e, yıl sonunda üç yıla, daha önce beş yılda üç yıla indirilen bir e, kredi desteği vardır. E, üretici sulama sistemini yaptırdıktan sonra ertesi yıl taksitlerini ödemeye başlayarak kal-, geri kalan e, miktarında kalan üç yıl içerisinde ödeme yapar. E, hibe noktasındaki desteği de Tarım Bakanlığı'nın sulama sistemlerine yüzde elli hibe desteği vardır. K D V hariç olan tutarın yüzde ellilik kısmını devlet doğrudan üreticinin hesabına yatırmak suretiyle bu şekilde sulama sistemine destek verir.
E, damla sulama sistemini fındık bitkisi özelinde konuşmamız gerekirse, özellikle bu amortisman kısmını konuşmak gerekirse, şimdi fındıktaki dekar e, ortalamamız Türkiye ortalaması doksan kilogram verim ortalamamız. doksan kilogram verim ortalamasına sahip olan bir ürünü siz doğru e, usullerle beraber sulayıp gübrelediğiniz zaman, sulama ve gübrelemesini yaptığınızda verim artışları çok ciddi artıyor. Şimdi bunu e, amortismanla beraber ne kadar geri dönüşümüyle beraber ilişkilendirmek gerekirse e, şu anda damla sulama sistemi kurulan ve e, yüzey altı damla sulama sistemiyle birlikte sulanan ve gübrelenen bahçelerdeki ortalama verim e, yaklaşık dört yüz kilogramlar civarında. Üretici bu verime toprak yapısına ve arazi durumuna, çeşide bağlı olarak iki ya da üç yıl içerisinde çıkıyor. E, geçen yıl e, Samsun bölgesindeki bir üreticimiz dekardan yedi yüz kilogram fındık e, hasat etti. Bütün bunlar e, damla sulama sistemiyle birlikte tabii ki fındıkta yapılması gereken çiftçilik faaliyetleriyle de doğrudan alakalıdır. E, yüzey altı damla sulama sistemi fındıkta e, yaklaşık yedi yıl önce başladı ülkemizde. E, Doğu Karadeniz bölgesinde Trabzon ilinden Sakarya, İzmit e, alanındaki arasındaki olan bütün illerde, bu illerde dahil e, şu ana kadar ortalama on beş bin dekar alanda yüzey altı damla sulama sistemi kurulmakta, kuruldu ve çalışmakta. İlk kurulan sistem e, bahsettiğim gibi yedinci yılını bu yıl itibariyle doldurdu. E, üreticiler bu noktada verim ve kalite artışından memnunlar. Bitkinin ihtiyacını uzman ziraat mühendisleriyle beraber bizlerle de görüşebilirler. E, bir değerlendirip ihtiyacını şekillendirip ona göre bahçesine yatırım yapmasını tavsiye ederim.
Fındıkların taç içi düşümünden, toprağın altından bu şekilde hem gübresini veriyoruz hem sulamasını yapıyoruz. Yani iki iki buçuk saat boyunca altına bir kova koysanız kovayı doldurma şansımız, küçük bir kovayı doldurma şansımız hiç yok. Ee, vahşi sulama da yapmamış olabiliyoruz. Yani yeraltı kaynaklarımızı e, ideal ölçüde zarar vermeden vahşi sulama yapmıyoruz. Az su veriyoruz ama fındık çok su sevmez. Toprağımızı nemlendirmemiz yetiyor. Hem gübremizi veriyoruz hem sulamamızı yapıyoruz.